Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni P U B G güncellemesini inceliyoruz. Adı Kanlı Ayın Uyanışı. Vampirli, yani vampirli falan güzel bir güncelleme getirmişler. Yani umarım da iyidir. İlk şu Castle'a gitmek istiyorum, bir denerim. Daha ilk defa oynuyorum sizlerle birlikte. Güncellemeyi bile daha yeni indirdim. Ve hadi inelim. Ee, ileride daha iyi, daha yeni videolar gelecek. Daha farklı içeriklerde. Ee, tam castle şeydi değil mi ya? Kale. Burada tam kale gibi. Neresine atlayacağız buranın? Şu kırmızı şey çok ilgimi çekti. Oraya mı gitsem ki? O ne? O ne? Nereye atlayabilirim ya? Hmm, şuraya ne balkon gibi. Ben şuraya inmek istiyorum. İndim. Aslında bir challenge tarzı bir şey de yapmayı isterdim ama dedim buradan hem yeni güncelleme inceleyeceğiz hem de bir hem de dedim ne? O kadar da değil. İki tane sıkınca ölüyor muyduk oğlum? Bunu ben bir raporlayalım. Yani bir challenge da yapmayı istiyordum ama hem yani güncellemeyi inceleyeceğiz. O yüzden yok. Yani challenge yapmayayım dedim. Şuraya gidelim bir. Hani ağaç gibi. Şu ne? yirmi defa bir kurt savaşçıya veya vampir yarasaya dönüş diyor. O kadar. Oo, alan dışına kaldık. Kötü oldu. Burada Castle'ın böyle birazcık küçüğüne benziyor. Burada köy şeklinde sanki de. Aa, at var. At var. Vallahi at var. Şeker yok. <laughs> Hmm, baya güzel. Şuna binmek isterim ama ya. Çok güzel. Gel bakalım. Bir dakika şunu. Ha. Garip bir şey ya. Neyse. Kal sen burada. Bu ne? Kullan.
Gelecek mi gerçekten de? Yok. Çok merak etmiştim. Ee, burada niye şey yazmıyor ya? İçerideki kişi sayısı. Şu pompalı iyiydi de avuk vermeseydin almazdım. Şöyle bir genelleme bakabilir miyim acaba diyecektim. Üst katta mı var buranın? İyi. İyi. İyi loot yapılır. Mühürlü sandık. Kızıl bir şey. Ne yeniyor mu? Dur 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 dur, kullanma bir. Şunu açabilirim. Açayım ondan sonra kullan. Ne? Of. Üçüncü seviye üç bir yelek. Şuralara da bir bakayım. Öyle kullanacağım. Yok tamam. Burası iyi. Kullan. Ne yapıyor bu? Hadi be. Ben kaçar. Bir dakika. Vampir. Vampire meydan mı okudum az önce ben? Bomba yer mi bu? Hmm. Allah. Selamünaleyküm. Bir tane mod vardı ya, böyle bir yere açılıyordu, oraya sıkıyorduk. Onun gibi mi lan bu da? İşte direkt ooo. Lan. Ye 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 ye. Bayağı yiyor. Ah. Ne? Oo. Elsene. Işınlanıyor. Hocam hiç adil değilsin ha. Gelme lan. Ya bir bırak arkadaşım. Bir dakika, ben yine bir can doldurmaya çalış. Bırak be. Çok vuruyor çok. Hayır hayır hayır, sakın vurma sakın vurma. Aynen böyle kitim bitti. Bırak beni.
Of. <laughs> Biliyordum böyle olacağını. Ah, Pikachu gibi bir şey gelmiş buraya. Ona da gidelim. Bir dakika, Dracula'ya oradan gidiliyor galiba. Da neyse. Yani Dracula'yla savaşamayacaktım zaten ama bayağı azalttım canını ben de. Şuraya bir gidelim, neymiş oraya bayağı merak ettim. Madem güncelleme inceliyoruz, oraya da gidelim. Orada beş kere falan Dracula'yla savaşa girsem oyun biter. Fişek attılar. Neyse. Gidelim. Araba alsam mı arkadan bir yerden? Var mı? Yok. İlerlerde hiç yok. İnsan araba koyar. Hmm, yok. Vallahi yok. Bir tane araba koy şuraya bir yere ya. Bu nedir ya? Yürüyeceğiz mi şimdi o, o kadar koymuş da neyse, ben bayağı uzak. Şöyle arabalı biri gelse de ona öldürsem de kitle veredin keşke. Oraya yedi yüz metre araba daha kısa. Neyse gideyim ya. Şurası. Bir dakika. Ne? Bir dakika. Bu ne lan? Okey. Nerede? Ve artık açabiliyor muyum? Okey. Mermi ver be. Avga değil ama. Hmm. Yani bir kere daha savaşsam. Olmuşken olsun değil mi? Bir şey denince. Hop. Bir dakika. Gitmedi ya. Neyse. Ben gidiyorum o zaman. Yine meydan okuduk gene. Bir dakika hocam.
O değil de benim hiç şeyim yok ha. Mermi versene. Of. Geldin mi lan sen gene? Bırak beni, zaten kitim falan yok. Doldur şunu be. Helal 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 helal. Tutamadın değil mi? Gene mi tuttun sen beni? Bırak. Ben kit kullansam hiç kötü olmaz. Sakın vurma. Sakın vurma. Bak ip. Hayır. Bırak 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 bırak. Valla mermiye ihtiyacım yok ama bir kit, kit, kite ihtiyacım var biliyor musun? Hop yakalayamadın değil mi? Hadi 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 hadi. Az kaldı. Hop yakalayamadın değil mi? <laughs> Şey, atak vurmaya başlıyormuş. Bam bam bam. Gel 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 gel. Ne? Hile. Kabul etmiyor. Mermi ver lan. Mermi ver. Yok artık. Selamünaleyküm abi. Ya haksız. Az mermi alıp gideceğim zaten. Lan. Şimdi bağırttırım. Nesin lan? Patlayacak. Ya koruma kalkanın var, dalga mı geçiyor? Bir dakika. Evet. Niye daha öncesinde anlamadım? Bir dakika vurma. O.
Kit ver. Siper. Onu nasıl yapacağım? Siper nasıl alacağım acaba? Ya mermi mi lazım sence bana? Ha, bu diğer abisi gibi ışınlanamıyor, edemiyor. Okey. Nerede lan? Işınlandım. Niye niye böyle böyle oldu? Gene mi öldüm yoksa? Ama ölmedim de yani. Çok sanmıyorum. Burada Drakula'ya gidiyorsa bir tur daha bir uğrar gelirim. Bu ne? Bir şey, yanlış bir ekran açtım ama. Nerede ora? Şurada bir yer. Ne işe yarıyor anlamadım. Belki o da Drakula'ya gidiyor. Ne güzel öldürecektim. Ne sinirleniyor falan diyor. Şurada bir yerde bir şey var ama adam var bence. Oo, böyle bir şey. Bayağı iyiymiş ya. Abo neler verdin neler. Of. Yok artık. Ba yok yok dört x versen gene. Zengin değil miyiz? Bunları bir atar mısın? Şunu ver. Tak. Yanlış yere taktım ama. Ne diyorsun ya? Bana bunlar yeter bence. Şuna bir lootuna bakalım. Şu ne? Yo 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 bir dakika bir, bir, bir dakika. Onu da kullanacağım. Kızıl anahtar var adamda. iki adet. M dördü var. M P mermilerinden versen az çocuk. Bir tanesini atsam. Tamam. Ku, ku. Yukarıda engel var. Demek ki yukarıya doğru bir şey olacak. Neyse kullan. Hadi. Şey, bir defa bir şeye dönüştüm ama.
Ha, iyiymiş. Bir daha deneyeceğim. Bir süre sonra bir daha deneyebiliyormuşum. Vampir yarası flaması. Bu ne işe yarıyor? Kanlı klan için elemelerim. Ne alaka? Neyse ben bir dönüşeyim hocam. Oo. Oo. Hadi. Çok iyi. Şunu kullan dediğimde ne yapıyor? Kanlı yemin özünün etkisi altındayken elenen düşman sayısı kaydedilir. Ha, iyi. O da iyi. Şu adam ayak şey arabası vardı, onu alayım. Çok iyi bir şey bu ya. Oynanması gereken modlardan ilki vampir modu. Oh, vampir modu değildi neyse. Nerede öldürdüm bu adamı diyecektim. Çok aşırı iyi. Bu ne? Neyse. Araba benzini var mı bari? Yok. Nereye alacağım ben? Bir şunları bırak bir. Şunun bir tanesini bırak. E, okey. Ver şunu. Başka bir şey yürüyor gibi geldi ama. Şimdi bunu ve doldurdum. İyi, yine benzinimiz bayağı iyi. Pochinki'ye gidelim mi? dört x'imiz var. Şu markete ben bir tur uğrayabilir miyim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen hayırdır oğlum? Neyse. Drop atmışlar buraya. Şimdi artık şeyden vazgeçmeliyim. Boş ver. Em ney? Ney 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 bir dakika anlamadım, o ne? Hadi bu ne ya? Neyse. Ben dediğim gibi dürbün falan alacaktım. Gideyim de alayım. Kanlı klan sandığı ortaya kalan kaybolmuyor. Ne ki o? Anlamıyorum ki. Kanlı klan.
Ki buralarda. Ve geldik. Altı param da olsaydı bir şey alabiliyordum da. Şey, işaret fişeğinden. Bırak şu silahı. Güncellemeyle gelmiş galiba. Oo, sınırlı bunlardan alabiliyormuşuz. İyi iyi iyi. Değiştirebiliyor. Ne ne neyi ne? Var zaten var. sekiz x altı x. Ee, susturucu alalım. Bunu niye ekliyorum? Bir de şundan. Şey, şu sana, şu sana. At şunları. Bu ne? Ha, şu dans edip bir şeyler alma özelliği mi? Neyse, gerek yok. Az çocuk mermi alacağım. Alabildiğim kadarını aldım galiba. Aynen. Biraz can doldurayım. Ee, normal kit olarak okeyiz. Şunlardan bir tane bırak, bir tane kullan. Belki fight'a gireriz, belli mi olur? Sonra aç şurayı bir. Ağrı kesici falan. Ha tamam. Mermileri al diyecektim. Bir dakika, çağırma özelliği duruyor mu hala bende? Benim at hayal olmuş bile. O at orada değildi diye hatır biliyorum. Bakalım. Tamam adam. Hadi alana koş, alana koş. Bas. Benim önceden hatırladım. Arabalar alanda kalınca bozuluyor muydu? Ne öyle bir şey oluyordu ya sanki. Ya da yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ya da o zamanın güncellemesiydi o. o. Şu dağa çıkmak çok iyi olabilir. otuz iki kişi kalmış. Dağın birine çıkacağız. otuz iki kişinin hepsi alanın bir yerinde olsa gözükür. Şu an kimseyi göremedim. Bakalım. Oo, bir dakika, kiliseye mi gitsem? Kilise boş galiba. Kiliseye gidelim. Merhaba. Kilise dolu mu? Bas. Nasıl arabasın sen? Neyse bırak. Birazcık çöktü. Ve devam ediyor.
Bakalım buradan ne kadar görebileceğiz. Yukarı çıksam mı çıkmasam mı? Çıkayım ya. Çıkamıyorum. Dondu. Yani otuz kişinin otuzu da burada. Dönemiyorum yani böyle bir bakıp da. Hiç. Oo. Oo, ne diyorsun sen? Bir dakika, şuraya da kesin bir şeyler dönüyordur. Şu adam bir sabit kalsa var ya. Güvenemiyorum da sıksam anlaşılacağım. Denk gelmez, bir şey olur. Şöyle sola. Ay, ay. Şuradan bir çıkayım. Bir dakika. Nerede o? Kanlı filama bakabilirim. Ya bunun üç. Okey. Sabit dur Allah aşkına, bir dur. Puh. Ama al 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 onu. Gitme lan. Tövbe bismillah. Ne oluyor oğlum? Ee, ne yapsak? Şöyle bir eğilim, şunu bir ayarla. Burada birileri yok. İlk şu ne? Bir şey değil. Molotofumuz var. Böyle gizliden gizliden gidersem okey. Kim sıkıyor oğlum öyle? Harbiden sen oradan öyle mi sıkıyorsun? Okey. Bir tane bile mermi yemedim ya. Hayır hayır hayır. Ya ama silah değiştirmesene be. Almıştım ya. Artık kaç veriyor? yirmi dört, çok iyi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka videolarda.